Herkese merhaba. Bugün Konya'dayız. Bugün sizlerle birlikte 3 tane farklı ofisi gezeceğiz. Dış Ticaret Ofisi, Grafik Tasarım Ofisi ve Avukatlık Ofisi. Önce Dış Ticaret Ofisi'nden başlayacağız. Bu plazanın adı Entepe. Hadi başlayalım. Ofisin tasarımına genel olarak baktığımızda her şeyden önce manzaradan bahsetmemiz gerekiyor. Şu an panoramik bir şekilde görebiliyoruz her tarafı. Ben bölgeleri de hep ayrı ayrı bildiğim için nerede ne var çok etkileyici o anlamda burası. Orayı bilmiyorum. <laughs> Bence burayı sen ekleme. Her yeri biliyorum deyip de onu bilemedim. <laughs> Firma buraya taşınırken benden aldıkları birkaç öneri vardı. Bu alandan alçıpan bölücüyle yönetici ve çalışma birimini ayırabiliriz demiştim. Ama sonrasında manzarayı kapatacağından dolayı firma yöneticileri vazgeçtiler. Ama ileride tekrar gündeme gelebilir. Bu tarz bölücüler yapmayı düşünüyorsanız şunu önerebilirim sizlere. Bakın tam ortada bir profil var ve aynı zamanda iki tane alçıpanın ortasında da bir boşluk var. Ters ışık havuzu var, o şekilde söyleyeyim. Tam bu noktaya koyduğu zaman ustalara o şekilde yapmasını tavsiye edersiniz. Tam profile denk gelecek şekilde bölüp buradan da yine tavanı takip edip kapıyı ya bu bölgeye ya da oraya alabiliriz diye düşünmüştük. Bunun da sebebi dediğim gibi ikiye bölmekte ofisi. Aynı zamanda yönetici ofisinin tam sırtında da bir boşluk var. Oraya da toplantı masası alabilirler ileride. Şimdilik iki kişi olduğu için düşünmüyorlar. Tabii burada çalışan iki kişi. Depodaki ekipleri hariç. Ekibi de güçlendirdiklerini biliyorum. Kim istemez ki helikopter pisti olan bir ofiste çalışmayı? Ben isterim açıkçası. Tabii helikopteri aldıktan sonra helikopteri olan bir ofiste çalışmak isterim ama biz şimdi buradan diğer ofise geçiyoruz. Sıradaki ofiste görüşmek üzere. My Office'teyiz. Avukatlık ofisi ve grafik tasarım ofisini bu plazadan çekeceğiz. Bence vakit kaybetmeyelim. Bu ofiste iki tane personel odası, bir tane de yönetici odası bulunmakta. Personel odaları aynı zamanda toplantı odası olarak da kullanılmakta. Girişte bu duvar kağıtlarını beğendik. Vivense.com'dan bu koltukları sipariş verdik. Bu bizim kendi mermerimiz, kırmızı taşımız. Mermer işleri yapıyoruz. Kendi taşlarımızdan birini de burada kullandık. Toplantı odalarında zaten gördüğümüz gibi çok fazla anlatacağımız bir şey yok. İki tane odamız var. Yönetici odasındayız şu an. Oldukça şık bir duvar kağıdı kullandık. Zaten takımın içerisinde de kendi konsolu vesairesi vardı. Biz avukatlık ofis tasarımını yaptıktan sonra bu gördüğünüz aksesuarları ben yurt dışından kendim getirdim hediye olarak. Hepsi birer kalemtıraş aslında. Bakın burada gördüğünüz gibi. Veya diğerini göstermek istiyorum.
Bu değilmiş. <laughs> Buradan Usta Zeka Grafik Tasarım Ofisi'ne geçiyoruz. Sonunda Usta Zeka Fikir Atölyesi'ne geldik. Grafik tasarım ofislerinde özellikle girişlerde bu tarz tablolarla süsleyebilirsiniz. Şimdi biz diğer iki odamız tadilat aşamasında olduğundan dolayı sadece toplantı odasına geçeceğiz. Devam edelim. Burası Usta Zeka'nın toplantı odası. Bakın buraya ceviz masif bir ağaç masa yaptık. Ona uyumlu toplantı sandalyeleri koyduk. Arkamızda gördüğünüz gibi, nedir la bunun adı? Arkamızda gördüğünüz astronotların olduğu bir sticker yaptırdık duvarlara. Sizler de ofis tasarımlarınızda ve evlerinizin tasarımlarında, özellikle çocuk odalarında, mutfaklarda, evler için bahsediyorum, stickerlar kullanabilirsiniz. Ben bu lambaderi çok seviyorum. Özellikle astronotlarla da uyumlu olmasını istedik. Arka tarafta bambu uygulaması yaptık. İsterseniz alt kısımlarına gün ışığı veya farklı renklerde led yapabilirsiniz ama bence farklı renklerde yapmayın. Zaten bambu yeşil, bir de buna yeşil gün ışığı yaptığınız zaman çok şık olmuyor. Market gibi oluyor mesela. Ama gün ışığı ledler kullandığınız zaman daha şık olacaktır. Patron geldi.
Çekim mi yapıyorsunuz kardeşim? Çekme.
Bu arada orijinali biliyorsunuz. Çığlık tablosunun orijinali o. Yani burası öyle ciddi bir yer ya. Bu ve benzeri videoların devamı için kanalımıza abone olun. Bizi takip etmeye devam edin. Usta Zeka'dan şimdilik bu kadar. Diğer odaların tasarımı bittiği zaman onların da videosunu tekrar çekeceğiz. Biz birazdan patronlarla bir video çekeceğiz. İlginizi çekecektir umarım. Görüşmek üzere.
Hani ofis deyip geçme sonuçta. Evde kaç saat geçiriyorsun, ofiste kaç saat geçiriyorsun. Ofisin tasarımı olsun, renkleri olsun, yerleşimi, her şey çok önemli. Çünkü biz ofiste mesela nereden baksan 9-10 saat geçiriyoruz ofiste. Şimdi evde kaç saat geçiriyorsun? 4-5 saat geçirirsin. Geri kalan zaten uyuyorsun. Yani o yüzden
Şaka la, en az 7-8 saat geçiriyorum. Ne işim var 4 saat?
ya işte mevcut durumda çok çalışman lazım. 8'de gidiyorsun eve, 12'de uyuyorsun, 4 saat
Abi normalde yazın gündüz uzun, sanki gündüz kısa gibi geliyor. Hemen akşam 8 oluyor. Ne zaman vakit geçiyor, ne oluyor? Dediğin gibi 8'de eve gidiyorum, bir bakıyorum saat olmuş 1. Biz ofiste ciddi vakit geçiriyoruz yani.
Tabii. Ciddi vakit geçiriyoruz. Artı bizim buranın tasarımı direkt ruhuna yansıyor ve bu da işlerine yansıyor. Bizim de tabii grafik tasarımı olduğu için direkt işlerimize yansıyor yani.
Ben diyecek. Aynen.
Mesela çok fazla sarı kullanamıyoruz. Ya da çok fazla mor kullanamıyoruz. Ya da duvarları siyah yapamıyorsun. İşte
Zenginliği anlattığından dolayı mor rengi kullansak olur. Yalnız onun da fazlası kafa ekranları da kullanıyor.
kapat. Moru açmak lazım işte biraz.
Evet.
Öyle komple mor yaptığın zaman o da olmaz.
Sizin logoda da açıktı değil mi?
Evet.
Öyle bir his vermiyor.
Mor beyaz.
İşte zenginlik parası olan adam böyle.
<laughs> Kraliyet rengi derler.
<laughs> Kraliyet Yok ya, köylü adamın kraliyette ne işi var? Ofislerdeki biz mesela buranın tasarımında özellikle doğal olsun istedik. Zaten biliyorsun hepsini istişare ettik. Bu ağacı getirene kadar neler çektik.
Bir de buna epoksi de uygulamadık. Yani yarıklar falan olsun dedik yani bir de.
Tut. <laughs> Aynen. Aynen.
Çünkü doğal gün şuraları falan düzelttirmedik. Yani bir aldığımız adam işgüzarlık yapmış, o tarafı kendi düzeltmiş de yani şöyle olması.
<laughs> Sağ olsun.
Tabii ki rengi yoluyor biraz.
Aynen, ilk koyduğumuzda böyle değildi bu.
Bizim şöyle 360 derece reklam ajansı deniyor aslında bu işi yapanlar ama bizimki tam da 360 değil. Yani daha doğrusu içeride 360 değil. Niye? Çünkü bütün paydaşlarımızla biz çalışmak istesek aynı ofiste çok 3 katlı, 4 katlı plaza lazım olur belki. Ama işte illüstrasyon yapan arkadaşımız var dışarıdan, videographer var dışarıda. Matbaası, dijital çözümü vesaire. Bunların hepsini dışarıdan çözüyoruz ve yani burada yaptığımız iş aslında normal küçük bir ajans yaptığı bir iş. Dışarıdan destek alarak tabii daha fazla yerden kazanıyorsun. Bir de zamandan kazanıyorsun yani. Şu anda bizim 7 yıl oldu. 7 yıldır genelde kendi bünyemizde çözemeyeceğimiz işleri dışarıdan çözüyoruz. Çalıştığımız dijital ajanslar da var. Onların da grafik işlerini yapıyoruz bazen. Bunlar da bizim bazen işte dijital işlerimizi yapıyorlar. Bu şekilde ajanslarla da olsun, yani direkt bireylerle de olsun, tasarımcılarla olsun paslaşıyoruz. Bizim genelde müşteri kitlemiz sanayi tarafı. Konya'da tarım tabii. Tarım makineleri yapan çok fazla firma olduğu için bizim de tarımcı müşterilerimiz var. Ağır sanayiden müşterilerimiz var. Zamanında işte kafedir, pastanedir, restorandır falan o tür yerlerle çalıştık ama onlardan çok fazla verim alamadık. Yani onların bizden aldığı verim vardı tabii ki. Yani çok fazla zaman harcamak gerekiyor. Harcadığın zaman kazandığın para denk gelmiyor. O yüzden biz onları tamamen bıraktık. Direkt sanayi firmalarıyla çalışmak daha güvenli. Ama küçük işletmeler üzüyor yani.
Aslında bizim işte de bu çok benzer. İç mimarlıkla grafik tasarım. Sadece onunla da bitmiyor tabii. Piyasaya çıkıp iş yapmaya başladığın zaman birebir aynısını ben iç mimarlık için de söyleyebilirim. Yani çok yakın.
Doğru, evet.
Sadece birkaç işte bizde uygulama işi, sizin yaptığınız ürünlerin atıyorum kutu tasarımı yapıyorsun. Sonra onu uyguluyorsun. Çok benzer yani. Birebir örtüşen bence en iyisi grafik tasarım iç mimarlıkla. Yani aynı zorluğu aslında hepimiz çekiyoruz bu aşamada.
Ya şimdi burada gözle görünen bir iş var.
Evet.
Sen iç mekanı tasarlıyorsun. Adam gözle görüyor ve yorum yapma şeyi oluyor adamın. Yani ben yorum yapabilirim diyor buna. Bir güveniyor kendine.
Evet.
Bizim tasarımda da aynı şekilde. İşte olmayacak iki tane rengi istiyor. Yapıyorsun. Oldu diyorsa tamamdır. Abi kırmızı abi kırmızı mı olur diyor, yeşil mi olur diyor.
<laughs> Aslında olmadı değil mi o?
İkisi de olur. <laughs> O saatten sonra hepsi olur.
Aynen.
Yani sana senin işlerinde de öyledir. Yani sana bıraktıklarında daha kaliteli iş çıkıyordur.
Kesinlikle. Daha hızlı, kullanışlı mekanlar çıkıyor.
Bizim işte de öyle. Hmm.
Ama ne kadar çok müdahale ederlerse aslında bunun sırrı şu: başta müşteri ne istediğini iyi anlayıp not aldığımız zaman bunu minimalize ediyoruz. Tam manasıyla çok zor. Ama bazı müşteriler, mesela biz bahçe evi yapmıştık. Dedi ki iç mimarla anlaştık. Niye anlaştın dedi adam. Çünkü evim düzgün olsun vesaire. Biz hiçbir şeyine karışmadık. Çok güzel oldu dedi. Ne kadar az müdahale ederse o kadar iyi sonuçlar çıkıyor gerçekten.
Hı.
Doğru.
Öyle. Bir de bu beğeniler yani kişisel algılarla tamamen. Şimdi adam bugün beğendiğini yarın beğenmiyor. O gün farklı bir ruh halindeydi.
Var.
Bugün farklı bir ruh halinde.
O gün o modaydı. Modası da geçebilir yaptığınız tasarım.
Yani tabii.
Eski tasarımlar şu an moda oldu. Yani country adı da.
Hı. Hı.
Yapıştırdık yine batılı biraz.
<laughs>
Oradan devam ediyoruz country. Yani bu country olsun. Bir de şey var, İskandinav. Geçen bir video izledim. 2014'te de İskandinav mobilyası kullanıyoruz diyor. Bizim eve mobilya almaya gittik. Bu diyor İskandinav tarzı. Ne var? Üstü beyaz altı ağaç. Benim dedemgilde de var. 50'den kalma işte. Üstü beyaz altı şey <laughs> ağaç.
Ya Instagram'da ne moda olursa oluyor.
Tabii küçümsememek de lazım. Sonuçta bir tarz olmuş ama işte moda yani.
Yani moda geçici, klas kalıcıdır.
Oradan yürüyeceğiz. Tabii canım, klasımıza laf ettirmeyiz yani.
<laughs> <laughs> Ya onay süreci uzadıkça kişisel beğeniler daha fazla işin içine giriyor.
<laughs> Trip ya. Bunun adı <laughs> Trip abi.
İşte senin görüştüğün bir kurumsal iletişim direktörü var. Gönderiyorsun. Tamam diyor, beğeniyor. Bir üstüme sunayım diyor. O üstündeki bir şey söylüyor. Altındaki onu revize ediyor. O sonra o üstündekine sunuyor. Derken herkesin kişisel algısı işin içine giriyor. O daha kötü aslında. Şirketlerde kurumsal iletişim direktörüne bırakılmıyor hiçbir şey. Kurumsal iletişim direktörü de zaten inisiyatif almıyor. Çünkü yarın öbür gün işte iş basıldığında geri dönüşü yok onun. Geri dönüşü olmayan bir iş içinde inisiyatif almak istemiyor. Çünkü eninde sonunda bir çalışan orada. Biz az sorun nerede yaşıyoruz dersen tam tersi olan durumda. Yani patron tek patronsa, işte ortağı düştü, kardeşliği bir şey yoksa, tek patronsa onunla iletişime geçiyorsun. Onu anlıyorsun zaten bir süre sonra. Bizim zaten işler hep 3 aydır. 3 ay bir sıkıntı çekersin, ondan sonra devam edersin. Onu anladıktan sonra tamam diyorsun. O da seni anlıyor. Ondan sonra o patrondan başka kimse işe onay vermiyor zaten. Patronla paslaşıp gidiyorsun.
Bu ilk dediğime bir örnek vermek istiyorum. Geçenlerde böyle çok büyük bir fabrikanın yönetici ofisini tasarladım. Yani yurt dışından yıllardır ihracat yapıyor. Bir sürü çalışan var vesaire. Sırf hani bu adamın işini yapmış olalım da belki duyulur vesaire falan filan, hani ya onun ofisinde o tasarladı falan derler diye.
Hı.
Aynı dediğin gibi ben ilk başta pazarlamacısıyla muhatap oldum. Sonrasında orada bir çalışan mimardı. Onunla muhatap oldum. Sonrasında tasarım yaptık, gösterdik vesaire. Şu an tasarım beğenildi, uygulandı ama adamın haberi yok benim tasarımdan. <laughs> Kim yaptı bu senin ofisinde deseler bilmiyor adam. Çünkü bize dediğin gibi işte o yukarıya, o yukarıya söyleye söyleye sonuçta eline bir render veriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra gidip uyguluyorsun. Uygularken de adam yoğun yurt dışındaydı vesaire. Sonuçta çok benziyor ya.
Benzer sektörler zaten.
Aynen. Hatta benim birçok iç mimar arkadaşım web tasarım yapıyor. Yeni mezunlara büyük öneri, mezun olmayın yani.
<laughs> Yani orada okul vizyon katar ama okul program kullanmayı öğretmez. Yani okulun amacı o. Sana bir vizyon katar. Okul sırasında da işte bazı workshoplara falan gidiyorsan, birileriyle tanışıyorsan o senin için kâr. Ama oturun da bana Illustrator öğretsinler diye okula gidilmez yani. Zaten öncesinde program kullanmayı biliyor olman. Ya bir de şu dönemde de programı da kullanmayı bilmiyorsan ne bileyim yani.
<laughs> Bir bok bilmiyorum onlar.
<laughs>
Öyle yani burada muhabbeti iyi olunca dinlemesi de iyi tabii. Yani. <laughs> Dursun sen akşama kadar anlatalım. Ki zaten biz o kamerayı kapatınca da aynı şeyi konuşacağız. O da ayrı mesele de.
Ben bunları konuşmam. Sıkılıyorum çünkü 7 yıldır aynı şeyleri konuşuyorum.
Ha.
Sıkıldım.
Yok ya ben hiç konuşmaktan sıkılmıyorsun işte. 7 yıldır da ben hep iş konuşuyorum yani.
Artık iş dışında iş konuşmaktan sıkıldım ya.
Evet.
Yani bazen diyorlar işte ya yaptığın işi sağda solda görünce hoşuna gidiyorum falan filan. Geçti o dönem yani.
Hmm.
Çok da görmek istemiyorum zaten.
Öyle oluyor. Olumsuzlukları bir kenara atıyoruz. Kapatalım.
<laughs> Kestim.
Ha, kesiyoruz. <laughs>